Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber My Child e, bilmem ne bilmem ne Ron nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk başta e, kanalımdan hangi takipçim istemiş ona bir bakalım. Bunday mıydı?
Elektrik odaki manzaraya bakın.
Evet, bakın.
Ne kadar güzel.
My Child e, işte Lebensborn nasıl
Aa, Kitpet'i seviyorum.
Evet. Ben birkaç tane geliştirme
indirilir videosunu çeker misin demiş. Evet, şimdi oyun indir V I P yazıyoruz yine. Bu bizim şeyimiz zaten, sitemiz. My Child Leben, işte Leben yazıyorsunuz, çıkıyor bu. Sonra burada bakın, alternatif link bir yok. Alternatif link iki. Arkadaşlar bazılarında var mı yok mu bilmiyorum şeylerinde. Ama nasıl yükleyeceğimizi biliyorum. Mesela alternatif link üç. Evet, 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 evet. Evet, şimdi burası iniyor. My Child Lebenborn Remastered R A R iniyor. Arkadaşlar bu arada <clears throat> bunu videoda da değinmek istiyorum. Bak şimdi.
Steam'siz, bedava, bedava lisanslı. Google'a geliyoruz.
Bir tane arkadaşımız var. Bakın bu arkadaşımız.
Oyun indir nokta com.
Bu arada bu arkadaşımızı linçlemek için demiyorum.
Evet.
Yani bir şey için demek için değil. Bakın bu arkadaşımız Jat Jasım ücretsiz indirme ve demiş ki bak zaten videonun başında demiş, bak kardeşim e, video şeyini alıyorum, hakkını helal et demiş. Ama arkadaşım benim yaptıklarımı neden yapıyorsun? Neden?
Hepinize merhaba
Bak yani bak çalın bak. Şimdi arkadaşlar böyle yazmayın, çalınmış şey falan yazmayın. Bak bak burada nasıl yani demiş ya kanka, ben sana burada bir şey demiyorum. Sadece benim yaptıklarımı yapma. Mesela kanka bak diğer sitelerde de var Jatçasım nasıl indirilir diye. Oradan yapabilirdin. Farklı şeyler yapabilirdin ama benim yaptıklarım hepsinin aynısını yapmışsın kanka. E, gerek yok buna.
arkadaşlar. Bugün
Bak kanka her şeyin aynı bak. Sana bir şey demek istemiyorum. Bak oyun indir nokta cafe.
biz buradan giriyoruz sonra.
Oğlum kanka bak başka sitelerde de var. Sen oradan da indirebilirdin zaten.
Burada yani bunu da öğrenin. Ee, yani e, burada gelecek.
Evet arkadaşlar videosunu izliyoruz. Evet.
Buradan giriyorum ben. Siz isterseniz masa üstüne atın. Önemli değil.
Oyuna.
Ee, benim yaptıklarımın aynısını yaptın. Bak ben kanka benim içeriğimi alabilirsin. Evet, ona bir şey demiyorum zaten. Ama benim yaptıklarımın aynısını yapmasaydın çok iyi olurdu. Çünkü bu emek hırsızlığı. Yani benim hakkıma girmiş oldun sen şimdi yani. Yani bu oldu mu? Yok, olmadı. Bir şey kazandım mı? Yok, fazla kazanmadın. Yani onun yerine başka sitelerden araştırıp ki ben araştırıp Judges'ım nasıl bul şey yaptım, onu buldum zaten. Judges'ım indirilir diye onu buldum.
Evet, böyle
Mesela bak şimdi. Bak buraya Judges'ın nasıl indirilir P C bedava yazdım. Bakın burada var mesela. Bak burada var. Bak burada var. Bak gel.
Koysa yazıyoruz. Ve çıkan Koysa sitesini
Mesela bak bu, bu arkadaşımız farklı bir site kullanmış mesela.
Evet, böyle bir yer açılıyor. Burada arama
Bak mesela gel. Bak bu arkadaşımıza bakalım.
Naki link sonra indirme sayfası kesinleşince yasaya uygun cezai.
Bakın bu arkadaşımız da farklı şey yöntemlerden kullanmış ama sen benim yaptıklarımın aynısını yapmışsın. Sana bir şey demiyorum. Evet, buradan indiğinde My Child Lebenson, My Child Lebenson, My Child Lebenson. Bakın burada My Child Lebenson exe var. Buraya tıklıyoruz ve bam. Dur ben bunu masa üstüne atayım, ne olur ne olmaz. Evet, gördüğünüz üzere geldi. Belki oynarım, şöyle görev çubuğuna sabitleyeyim. Evet, geldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bakalım, evet arkadaşlar, bu Türkçe yaması da var zaten. Evet, gördüğünüz üzere Türkçe yaması da bu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hepinize görüşürüz. Bay bay.